Evet. Özel bir aletle çatlakların arasını bu şekilde bir santim derinliğinde açıyoruz. Açtıktan sonra çatlakların arasına diyobinder gibi sert, sertleştirici bir malzeme tozu e, giderecek şekilde fırçayla arasına sürerekten içindeki tozları almış oluyoruz. Bu çatlakların arasına çekomastik çektikten sonra derz bantıyla, tamir harcıyla geçiyorsun üstünden. Ondan sonra e, tekrar çalışma olasılığını minimuma indiriyoruz. Çatlaklara çalışma şeklimiz bu şekilde. Devam et bakayım çatlaklara öyle. Güzel açıyor değil mi?
Aynen.
Şurada da var. Şu ne? Bu da mı çatlak? Yok, çatlak değil. Şu aşağılarda var. Olay bu. Çatlakların arasını bu şekilde açaraktan diyobinder sertleştirici sürerek tozundan veya su da olsa olur. Tozunu alıp alçısını çekip veya silikon çekilirse daha iyi olur. İşlem filebantla beraber yapılacak. Böyle yerlere kom-, komple sıva yapıyoruz gerçi. Kaplama fileli çekiliyor. Montolama filesi. Ama az olan çatlaklara, köşedeki tek çatlak olan yerlere filebant işlemi yapılıyor. İyi çalışmalar.